Evet sevgili arkadaşım, yüz tespiti yapabilmemiz için öncelikle bizim yapmamız gereken bir tane işlem var. Nedir bu işlem? Herhangi bir yazılım yapmayacağız buradan. Sadece gerekli olan X M L dosyamızı bizim proje klasörümüzün içerisine atmamız gerekmekte. Peki gerekli olan X M L dosyamız bizim nerede bulunuyor? Sevgili arkadaşım, bildiğiniz gibi biz ilk bölümümüzde OpenCV'nin kurulumunu gerçekleştirmiştik. Siz de OpenCV klasörünüzün kurulu olduğu bölüme girip oradan OpenCV klasörünü açmanız lazım. Daha sonra ise yapmanız gereken burada görmüş olduğunuz gibi Build ve Sources klasörleri bulunmakta. Buradan Sources'a gireceğiz ve daha sonra gördüğünüz gibi burada Data diyor. Data'ya tıklayacağım ve Haar Cascades yazıyor burada. Buna tıklamamız gerekmekte ve görmüş olduğunuz gibi burada benim çeşitli oluşturulmuş X M L dosyalarım bulunmakta. Biz yüz tanıma işlemi yapacağımız için yapmamız gereken işlem burada görmüş olduğunuz gibi Haar Cascade Frontal Face Default, yani yüz tanıma için gerekli olan X M L dosyamızdır bu. Ben buradan bunu gelip kopyalayacağım ve daha sonra benim proje klasörüme gitmem gerekmekte. Görmüş olduğunuz gibi proje klasörünün içerisine ben şu anda geldim. Daha sonra ben buradan geleceğim ve X M L dosyamı buraya yapıştırıyorum. Ve tek bir işlem yapmam gerekiyor. Kontrol A, Kontrol C dersem, çünkü bir yükleme işlemi yapacağız biliyorsunuz yazacağımız kodda. Onun için ben buradaki X M L dosyamı uzantısıyla birlikte kopyalıyorum. Ve haydi şimdi gelin yazılıma geçelim ve yüz tanıma işlemimizi gerçekleştirelim. Evet, şimdi yazılımımızı kontrol edecek olursak yapmamız gereken işlem buradaki X M L dosyasını tanıtmak. Peki bu tanıtma işlemini nasıl yapıyoruz? Öncelikle sevgili arkadaşım, yapmamız gereken işlem burada bir tane Cascade Classifier tipi oluşturmak ve ben bu tipime bir tane isim vereceğim. Örnek veriyorum, yüz dedim ve noktalı virgülümü ekledim. İkinci yapmam gereken ise ben burada bir yüz tanıma işlemi yapacağım için bunu rect tipinde bir vektörün içerisine atamam gerekmekte. Neden? Çünkü multiscale üzerinde biz bir tespit işlemi yapacağımız zaman ikinci gireceğimiz vektörü rect tipinde istemektedir. O yüzden ben buraya vektör diyorum. Tipinde rect olarak belirliyorum ve buraya da gelip yüz tanıma olarak bunu adlandırabiliriz. Ve daha sonra yapmamız gereken buradaki X M L dosyamızı Cascade Classifier'ımıza eklemek. Bunu nasıl yapacağız? Çok basit bir yöntemi var. yüz nokta load diyerek string tipinde buradaki benim X M L dosyamı uzantısıyla birlikte load'ın içerisine eklemek ve bu şekilde bir işlem yapıp noktalı virgülümü de koyup eğer ben kodumu derlersem Görmüş olduğunuz gibi bana herhangi bir sorun yaşatmadı. Şimdi ise benim matrisimi tanıtmam lazım. Neden matrisimi tanıtıyorum? Çünkü ben bir görüntü üzerinde bir yüz tanıma işlemi yapacağım için benim yüzümün bulunduğu bir tane görüntümün olması lazım. Ben de bunun için sizlere Mahmut Tuncer'in yüzünü tanıtacağım. Elbette sadece Mahmut Tuncer olarak bunu algılamayın. Yine aynı şekilde farklı bir görüntü üzerindeki insanın yüzünü de tanıtabilirsiniz. Haydi gelin şimdi devam edelim. Ben buraya matris resim diyorum ve resim dedikten sonra imread fonksiyonu yardımıyla mahmut nokta J P G olarak adlandırıyorum. Neden bunu yaptım? Bildiğiniz gibi benim proje klasörümün içerisinde Mahmut Tuncer'im mahmut nokta J P G olarak tanımlı. Ve bunu yaptıktan sonra bir tane de matris oluşturacağım ben yine. Neden bu ikinci matrisi oluşturuyorum? Çünkü bildiğiniz gibi bizim gri format üzerinde işlemler yapmamız lazım. O yüzden ben resim matrisimi gri formata dönüştüreceğim. O yüzden C V T color fonksiyonu yardımıyla buraya geliyorum. Giriş matrisimi resim olarak belirledim. Çünkü okuma işlemimiz bizim resim matrisimiz üzerinde. Çıkış olarak gri belirleyeceğim ve görüntümüzü de color alt tire B G R to gray. Şimdi bana şunu diyebilirsiniz. Hocam neden ikinci bir matrisi tanıttık? Neden burada imread fonksiyonu üzerinde gri dönüşüm işlemi yapmadık? Çünkü sevgili arkadaşım, burada bu dönüşüm işlemlerini biz arka planda yaptırtacağız. Yüz tanımayı tespit ettiği zaman renkli bir çıktı olarak ben bunu görüntülemek istiyorum. Ve bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra şimdi yapmamız gereken işlem şu şekilde olacak. Buraya gelip diyeceğiz ki bizim Cascade Classifier tipimizin ismi yüz. Buraya yüz nokta detect multiscale ve detect multiscale dedikten sonra yapmamız gereken işlem burada parantezlerimizi açmak ve iki farklı değer girmek. Aslında ikiden fazla değer girebiliriz ancak gerek yok. Çünkü bu değerleri varsayılan olarak bırakmak daha sağlıklı ve daha faydalı olacaktır. Bunlardan bizim ilk gireceğimiz parametre hangi görüntü üzerinde tespit işlemi yapmak istiyorsak onun matrisi. Bizim tespit yapmak istediğimiz görüntümüz neydi? Resimden. Ancak ben burada resim matrisimi alamam çünkü benim resim matrisim zaten R G B görünümünde. O yüzden ben burada bir dönüştürme işlemi yaptım ve buraya gelip gri demek zorundayım. Çünkü gri resim üzerinde tespit işlemi yapacağız. Ve ikinci gireceğimiz değer ise rect tipinde tanıtmış olduğumuz vektörümüz. Buraya da gelip diyeceğiz ki yüz alt tire tanıma. Ve bu işlemi yaptıktan sonra benim burada gelip bir tane for döngüsü açmam lazım. Neden? Çünkü eğer ben burada bir şunu görüntüm olarak hayal edersem ben burada sırasıyla tanıma işlemleri yapacağım.
Ve o tanıma işlemime göre de bir çıktı elde etmiş olacağım. O yüzden buraya geliyorum, bir tane for döngüsü açacağım ve integer i diyorum. İ'ye sıfır değerini atadım ve diyeceğim ki eğer i küçükse yüz alt tire tanıma nokta size'dan, bildiğiniz gibi vektörlerin boyutuna ulaşmak için nokta size fonksiyonundan yararlanıyorduk biz ve noktalı virgülümü koyduktan sonra i deyip artı artı olarak bunu belirliyorum ve for döngümün süslü parantezlerini açıyorum. Daha sonra ise benim burada bir tane dikdörtgen çizdirmem gerekiyor. Neden? Eğer gerçekten de benim görüntümün üzerinde bir insan yüzü varsa burada bize dikdörtgeni kendisi otomatik bir şekilde oluşturacak. Geliyorum ben buraya rectangle diyorum ve parantezimi açtıktan sonra giriş çıkış matrisimi bana soruyor. Biz burada gri üzerinde bir tespit işlemi yapmış olabiliriz ama ben burada gelip matris resim üzerinde bir görüntüleme işlemi yapacağım. Bir çıktı alacağım ve bunu yaparsam da herhangi bir sorun yaşamam. O yüzden ben buraya geliyorum, resim diyorum. Daha sonra ise benim oluşturmuş olduğum vektörümü girmem gerekiyor. O yüzden buraya gelip yüz alt tire tanıma diyorum ve bunun i'inci indisi kadar sürekli olarak bir tespit işlemi yapması gerektiğini belirtiyorum. Neden bu işlemi yaptık? Çünkü zaten benim oluşturduğum for döngüsü de yüz tanıma vektörüme göre şekillenmiş bir vaziyette ve benim üçüncü gireceğim değer ise renk değerim. Skalar fonksiyonu yardımıyla örnek veriyorum mavi bir bana dikdörtgen oluştursun ve daha sonra thickness yani bana kalınlığını soruyor. Kalınlığını da üç olarak belirleyelim. Aslında yüz tanımamız buraya kadardı. Şimdi ise yapmamız gereken bunu görüntülemek. Ben buraya gelip diyeceğim ki imshow fonksiyonuyla yüz bulma diyorum ve daha sonra benim matrisimi görüntülüyorum. Resim dedim ben buraya ve elbette wait key fonksiyonu yardımıyla da ben herhangi bir tuşa basana kadar bunu görüntüleyebileyim. Ve eğer ben bu şekilde gelip kodumu derlersem, evet, bana bir tane hata döndürdü. E, şurada tanıma yazmışız. Bu tanıma olacak. Çünkü bizim vektörümüzün ismi yüz tanıma. Eğer ben bu şekilde tekrardan gelip kodumu derlersem, görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde derledi ve çalıştırırsam gördüğünüz gibi benim görüntümün üzerinde yüz tanıma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde yüz tespitini yazılım ile nasıl yapabileceğimizi görmüş olduk. X M L dosyamızı Cascade Classifier'ımıza nasıl ekleyebileceğimizi görmüş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve kendi oluşturacağımız X M L dosyalarımız üzerinde tespit işlemi gerçekleştirelim.